Çok çiğneme. Heh, aynen. O şekilde devam. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar efendim. Bir yeni yayınla daha beraberiz. E, bir yarışmacımız daha, kendisi Antalya Kepez'den katılıyor. Antalya'dan özel olarak yayınlarımı izleyip buyurdu geldi, şu anda yarışıyor. An itibarıyla izliyorsunuz kendisini. Tabağında yüz adet çöp şiş. Efendim bir salata, bir ayran, bir de lavaş var. Şu an itibarıyla elli dakika süresi var. elli dakikada hep beraber izleyip göreceğiz ki kaç tane yiyecek. Şahit olacağız. Evet, çok çiğneme dedim. Zaten o da uyuyor ona. Şu anda az az çiğne bitiyor. Böyle yapması gerekiyor. Bu kadar az az yemesi lazım. Evet, çok güzel başladın. Ee, bu şekilde devam et lütfen. Bırakma. Ee, çok çiğnememesi lazım arkadaşlar. Yani yarışmayı kazanabilmek için çok da çiğnememeniz lazım. Bir önceki yarışmacıyı kendiniz izlediniz, gördünüz. Çok fazla çiğniyordu. Aşırı fazla çiğniyordu. yüz tane bite, bitesiye kadar yirmi beş dakika geçmiş oldu. Yani burada zaman da önemli. Zamana göre yarışmak gerekiyor. Aslında elli dakika yarışmayı geçmek için güzel bir süre, ideal bir süre ama bunu nasıl kullandığınızın önemi var. Evet, iyiye kullanmak lazım zamanı. Onun için az çiğneyip yutmak her zaman daha iyi. Evet, beyefendi dedi ki ben inanıyorum yapabileceğime. Yani iştahım iyi dedi, kendime güveniyorum bu yönde. Daha önce de kendimi denemedim ama e, iyi yediğimi biliyorum dedi. Limonları yemek zorunda değilsin. Salata, ayran, lavaş, başka şart yok. Sana kalmış. Arkadaşlar e, bu arada lütfen sizlerden ricam yayını da paylaşalım. Birazdan pişkinliği falan güzel değil mi? E, birazdan beş iki dakika sonra hatta söyle ağırdan atsınlar. Bir elli tane daha aynı şekilde. Evet, bu arada misafirlerimiz de var. Şöyle masadalar. Hoş geldiniz. Selamlar. Abi sen niye kendini saklıyorsun ya? E, biri var kendi yüzünü göstermek istemiyor. Çekmiyoruz onu. <laughs> Yoksa yenge mi var? <laughs> Evet. Tabakta yüz adet arkadaşlar. Şu an itibarıyla yüz adet çöp şişe yarışıyor. Bunlar bitiminde ilaveler olacak. Şu anda elli adetini atsın istedim ustaya. Usta şu an itibariyle elli tanesini de attı. Evet, iştahlı. Güzel. Evet, çok çiğnenmemesi lazım arkadaşlar. Bakın tek tek çok çiğnenmeden yut, yutuyor beyefendi. üç, dört, beş yutuyor. üç, dört, beş yutuyor. Ve tek tek gidiyor farkındaysanız. Ağzını çok doldurmuyor. Evet, sürekli bunu söylüyoruz. Ağzını çok doldurmamak lazım. Evet, misafirleri tekrar görmek isteriz diyenler arkadaşlar, arada yüzünü göstermek istemeyen bir misafirimiz var. Beraber. O yüzden kendilerini göstermiyorum. Efendim neme lazım? Beş kişi gelmişler, belki saldırırlar falan yani. Niye bizi gösterdin diye. Ama gerçi enişteleri oluyorum herhalde, bana kıymazlar. <laughs> Emine Cihan, teşekkürler efendim. Selamlar, hoş geldiniz. Söyledin mi? <laughs> Tamam. Evet, çok sağ olun arkadaşlar. Hep beraber sağlıkla, keyifle yaşayalım. Ee, Selma Can teşekkürler efendim. Yücel Sadıç selamlar. Evet, süre bir bakalım. beş dakika geride kaldı. Evet, beş dakika şu an itibariyle geride kalmış bulunmakta. Gayet güzel gidiyor yarışmacımız. Evet, ellinin üstünde çöp şişeydi. Tabağındaki biterse yüz bitecek. Evet, en güzeli, en güzel dileğim sana şu olur. Allah seni doyurmasın. Evet, Yüce Mevlam seni bu masada doymamış bir şekilde kaldırsın. Daha ne diyeyim? E çünkü doyarsan mecbur yarışmayı keseceğim. Aydın Akyol, teşekkürler efendim, sağ olun. Nasıl tadını beğendiniz mi abiler?
İlaveyi takip et olur mu? Sulu sulu gelecek bak ona göre. Çok kurutmayın. Etler sulu sulu. Evet, yarışmacımız e, Muşlu arkadaşlar bu arada. Evet, yöresine özel bir türkü okuyacağım. O da kendisine armağanım olsun. <clears throat> Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok. Bu ne figandır, şu Yemen'in elleri ne de yamandır. Ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Evet, bu da sana gelsin.
Sesin de güzelmiş ha.
Teşekkürler, spas. Samet ilave gelsin. Evet, yüz bitiyor bu arada. Bu arada yüzümüz bitiyor. sekiz dakika geride kaldı. <clears throat> Ya da Arda Sönmez Fransa'dan Muş Varto'ya selam olsun demiş. Toprağıma başarılar demiş.
Ya
Evet, Bülent Özsekli, teşekkürler efendim, sağ olun. Evet sayın izleyenler, lütfen yayını paylaşalım. Sizlerden ricam yayını paylaşır mısınız grup sayfalarında? Evet, Ergün Açıkgöz. Evet, yarışmacımız zaten başta öyle yapmak istemişti. Ama zaman kaybı olur diye tabağına boşaltmadı. Evet, Fransa'ya selamlar efendim, sağ olun. St- Stefan Demirov.
Paris bijî. Paris.
Fatma Güzel, teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. O yeterince pişkindir. Bak zaten bak tabağın altına bakarsan suyu bile yok. Eğer çok pişirse kurur. Kuruduğun zaman da yutamazsın, çiğneyemezsin, zor olur. Yani benden söylemesi sulu olması her zaman iyidir.
Maintenant,
Sen sadece çok çiğnememeye dikkat et. Çok çiğnediğin anda zaman kaybına neden olacak ve çene kasların yorulacak. İster istemez bırakmak, yani bir tiksinti gelecek. Onu yapma sakın. Evet, en önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar. yüz tane bittikten sonra çiğneme moduna dönmemek. Yani beyefendi çok güzel başladı. Fark ettiniz hepiniz. Az çiğneyip yutuyordu. Bu şekilde devam etmesi lazım. elli tane değil mi? Ver abim. Dök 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 dök. Dök abi. Dök abi. Dök. Evet, sulu sulu. Gelenler çok aşırı pişirtip arkadaşlar şöyle göstereyim. Değerli misafirler. E, çok aşırı pişirip kurutmuyoruz etleri. Biliyorsunuz her yayında söylüyoruz ama etler çok kuruduğu takdirde çiğnenmez, yutulmaz. Ama böyle sulu olursa her zaman daha çok yutulabilir. Yani yutma şansın daha yüksek olur yarışmacının. Ama tabii isteğe göre mesela oldu ki çok yarışmacı ben Ne olursa olsun kesinlikle müdahil olmuyoruz. Onun istediğini yapıyoruz. Ee, sabahki yarışmacımıza da aynısını yaptık. Dedi ki ben çok pişkin seviyorum. Ne olursa olsun dedi, pişkin gelsin dedi. Tamam, sıkıntı yok dedik. Öyle gönderdik. Hatta sonradan pişman oldu ama işten geçti. Çünkü e, sulu gelirse biraz daha pişirme ihtimali var. Ama çok kurutursan bir daha eskisine dönme ihtimali yok. Evet, elli geldi. Toplamda yüz elli efendim. Tabaktaki biterse yüz elli bitmiş olacak. Güzel gidiyorsun. Süren de çok iyi. on iki buçuk dakikaya yeni oldu.
Canım kaçar.
Peçete verir misin? Abiye de ver. Bana da ver. Kuzuya ver, süt falan bir şey verdiler mi acaba?
En son saat ikide geldi abi.
Unutmayın ama.
Tamam.
Sana geliyor. Evet, Ergün Açıkgöz, teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Arkadaşlar yüz elli bitecek. Beyefendi çok güzel başladı. Çok sakin ve yani çok da çiğnemiyor. Yani olması gerektiği gibi yiyor eti. Şuradan limon gözüme çarptı. Samet getirip gözümün önüne koymuşsun.
Tamam.
O kadar çöp işi var, canım çekmiyor. Şu limonu görünce.
Mesela.
Keşke aramız.
Efendim canı çeken var mı acaba? Evet, gerçi limona tutmayalım. Şimdi bazı arkadaşlar der ya kaşındık. Yok bilmem ne olduk. Ay limonu gösteriyorlar. Oradan böyle bize bir linç gelir şimdi. Çok çiğnemeye başladım, farkındasın değil mi? Önemli olan etleri sıcağı sıcağınayken aynı baştaki gibi yutabilmek. Bir de yüzden sonra aynı performansla gitmek. on altı dakika şu an itibarıyla geride kaldı efendim. Ayka Hüseyinova inşallah efendim bir gün nasip olursa buyurun bilirsiniz.
Aceleniz var mı? Aceleniz var mı?
Ne var mı?
Acele.
Yo, acelemiz yok. Tabii ki de yok. İstersen bir ayağa kalkıp oturabilirsin, bir tur atabilirsin şurada.
Oldu.
Sıkıntı yok. Ama etleri soğutmaman lazım. Çok bekletmemen lazım. Çok çiğneme moduna geçtim.
Aynen.
Baştaki gibi gitmiyorsun. Başta çok güzel gidiyordun. Tam böyle bir yarışmacının yapması gerekeni yapıyordun.
Çiğneme, çiğneme. Yutmuyor.
Çiğnemeden ye.
Tabii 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 sıkıntı yok. Kalkabilirsin. Arkadaşlar yarışma esnasında ayağa kalkıp bulunduğunuz noktada biraz hava alabilirsiniz, yürüyebilirsiniz. Problem yok. Evet, Ali Geyikçi selamlarımız olsun. Ankara'ya selamlar. Ee, Ziya Kolçak teşekkürler efendim.
Si, si.
Çiğnemeye geçmeseydi iyiydi.
Ne?
Çiğnemeye geçmeseydi iyiydi.
İşte çiğniyor ya ondan ya.
Aha, baştaki gibi gitse süper olur. Şu anda iki yüzdeydi. Şu an iki yüz bitirmişti baştaki gibi gitseydi.
Diyor çiğneme çiğneme. Buyur buyur.
Arkadaşlar aslında girişte hızlı değildi beyefendi. E, çok güzel yutuyordu. Yani çok çiğnemeden yuttuğu için hızlı gibi görünüyordu sadece. Ama kesinlikle hızlı değildi. Yani ben bir yarışmacının hızlı olup olmadığını çok iyi bilirim. Çok sakindi ve çok iyi yutuyordu. Şu anda ağırlamasının sebebi çok çiğnemesi. Çiğneyince zaten zaman kaybı oluyor.
Böyle kesiliyor ama kesmeyelim, iştahlı bir şekilde.
Hı? Hı?
İştahlı bir şekilde yedik.
İşte kesiyor.
Bir müddet sonra takıyor abi.
Hı?
Bir müddet sonra tıkıyor tıkıyor.
Hı. Ne ne yeter ha? Ne var?
Aynen.
Hı?
Ama yetmiş.
yirmi beş dakika oldu. Evet, son yirmi beş dakikanın içerisindeyiz.
Nasıl?
Doğru söylüyor, keser. Eğer mide boşsa direkt keser.
Aynen öyle.
Çöker. Keşke sen bir şey yeydin, aç gelmeyeydin. Var ya, çok güzel bir yeme şeyi var.
Aynen öyle.
Ben biliyorum.
Kesinlikle mide boşsa direkt keser. Ramazan ayını düşün. Oruç tutuyorsun akşam. Bir çorbayla.
Kesiliyor musun?
Yanlış mı?
Çok fazla su, e, su içme. Şişiyorsun.
Yanlış
Hı?
Yanlış mı?
Sen diyorum ben yiyelim. Bunları gidişler kaç tane oluyor?
yüz elli.
Güzel güzel.
Şu an eğer baştaki gibi iştahlıysa şu an iki yüzü devirmişti.
He.
Tabii bundan çok ilave gelmişti şu an. Kes, çiğnemeye başladığı için e, ilave kesildi.
He.
Ya bir de boş olunca
Tabii etkiler. Mide boş olunca etkiler.
Ya hazırlık ya.
ya belki mide boş zaman.
Tamam, hazırlık boş.
Bir, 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 biraz ekmekten denesene. Biraz ekmek ye. Mide boş ya senin, bastırsın. Şimdi ekmek tıkar diye korkma. Bastırır o. Kimyon aran iyiyse kimyon bastırır mide boşluğunu. Arkadaşlar e, yarışmamızda ekmeğin tıkayabileceğini düşünen arkadaşlara sesleniyorum. Ekmek gerçek manada tıkanıklık yapmaz. Tam aksine eğer mideniz boşsa bastırır yediklerinizi. Hep et hep et mide bulantısına sebep olabilir. Ama ekmek bunu bastırır.
Alo. Ha, nasıl? Nasıl? Ha?
Mide boş gelirse birden yediğin
Hı.
Nasıl?
çöker içine. Kesilme ihtimali.
Sonunda da biraz çiğneyeceğim.
Hı?
Çiğneme de yaptım.
Tabii çiğneme de ona bağlı. Kesilmeye bağlı.
Ya şey yarışma mı? Sayın ya.
Abi çöp şiş yapmıştım. Böyle. Evet.
Bunlar size girdi ne?
Ya dedi.
Ne var ya?
Ya hidamı ya an.
E tamam o zaman.
Boşa mı değil mi?
Evet.
Ya
Hakkari barajı.
Yani bu yüz elli idi değil mi önde?
Mersin Hakkari barajı.
yüz elli bir tane.
Vay tıkanmış bu.
Kalmış diyorum.
Vay tıkanmış tıkanmış. Mezra.
Tamam vereceğim.
Yok.
Herkes vereceğim.
Keselim mi? Evet arkadaşlar, bu yayının da sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz. Yarışmacımız bırakıyor. Maalesef boş mideyle gelmiş. Aslında çok güzel başladı. Ama boş mideyle geldiği için maalesef olmadı. Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonundayız. Yeni bir yayında görüşeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.